Evet, sayın basın mensupları, müvekkilim Ahmet Maranki'nin markası, logosu ve çeşitli televizyon kanallarında yer alan görüntüleri kullanılmak suretiyle sosyal medya üzerinden bir takım ürünlerinin satışının yapıldığını görmekteyiz. Bu nedenle kamuoyunu bilgilendirmek istiyoruz. Ahmet Maranki'nin kendisine ait ürünler sadece marankialışveriş.com, Kozmik Yaşam Merkezleri ve resmi e-ticaret sitesi üzerinde yapılmaktadır. Bunun dışında özellikle Şifa Aktar, aktarsepet.com gibi sitelerde müvekkil adına üretilen bir takım ürünlerin satıldığını görüyoruz. Bunlarla ilgili ilgili Cumhuriyet Başsavcılıkları nezdinde şikayetlerimizi yapmış bulunuyoruz. Geven dikeni, çakşır macunu gibi ürünlerin müvekkil adına satışı yapılıyor gibi olsa da bu ürünler müvekkilimize ait ürünler değildir. Lütfen kamuoyu bu konuya dikkat etsin. Çünkü içerik olarak insan sağlığı açısından ne tür zararlarının olduğunu bilmemekteyiz. Bu nedenle şunu özellikle belirtmek istiyoruz. Sosyal medya, uydu kanalları üzerinden müvekkil adına satışı gerçekleştirilen ürünlerle ilgili hiçbir hukuki cezai sorumluluğu kabul etmiyoruz. Bu konuda kamuoyunun hassasiyet göstermesini özellikle rica ediyoruz. Başta da belirttiğimiz gibi ürünlerimiz sadece resmi mağazalarımızda ve internet sitelerimizde yapılmaktadır. Kamuoyuna duyurulur.